Evet arkadaşlar, kozalak tohumu kaynatıyorum. Bunları öksürüğe çok iyi geliyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bakın çamların kozalakları küçük küçük, daha yeni bitenler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunları kaynatacağım arkadaşlar. Pülçükleriyle beraber kaynatıyorum. Önce iyice güzel gelen yıkayın birkaç sefer. Ondan sonra kaynatın arkadaşlar. Yıkamadan kaynatmayın. Bu şekilde kaynatıyorum. Bunları da şeylere koyacağım arkadaşlar. Reçellerimin içine koyacağım birkaç tanesini, tohumunu. Şurubunu. İsteyen fazla şeker de koyabilir, isteyen koymayabilir arkadaşlar. Siz kendi ağzınızın tadına göre şekerini ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu Karabük eski pazar usulü kozalak pekmezi, reçel de diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben kendim Karabük Safranboluluyum. 2 senedir de bu tarifi yapıyorum. Kimseden de tarifi almadım arkadaşlar. Bu şekilde 2 senedir kendim yapıp kullanıyorum arkadaşlar. Size de önerim. Siz de boğaz enfeksiyonlarına, astıma, bronşit olanlara arkadaşlar boğazlarınızı çok güzel temizliyor. Yani mikroplar kırıyor. Bu şekilde yapıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber kozalak pekmezi, kozalak reçeli de diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bu çok şekerli değil arkadaşlar. Her zaman reçel yapıyordum. Buna az şeker koydum. Bunu pekmez olarak yaptım arkadaşlar bu şekilde. Kozalağımın tohumlarıyla yaptım. Bir de pürçüklerine beraber kaynattım arkadaşlar. Sakızını çıkması için. Pürçüklerin ağaçlarındaki sakızlar da çıktı. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Siz de evinizde yapabilirsiniz. Bu boğaz enfeksiyon pürçükleriyle bakın arkadaşlar kozalaklarını kaynatıyorum. Bakın arkadaşlar uçlarında kozalakların, bunların içinde tohumları var arkadaşlar. O yüzden bu şekilde kaynatıyorum ki bir faydası olsun içtiğiniz zaman. İyice kaynasın arkadaşlar bu şekilde. Şeker atacağım. Öksürüğe, astıma çok iyi geliyor arkadaşlar. Kendim kullanıyorum ben. Siz de bu şekilde yapıp kullanmanız için size göstermek amaçlı bu videoyu çektim. Öbür videolarımda da kozalak vardı arkadaşlar. Bunda da tohumlar var. Bu şekilde tohumlarıyla çekiyorum arkadaşlar. Bakın.
Yapmayacağım arkadaşlar. Tatlı isteyen, çok tatlı yapmak isteyen reçel gibi ayarlayabilirsiniz şekerini. Bu şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde süzüyorum. Arkadaşlar bu kaşıkla arkadaşlar 6 kaşık şeker koyuyorum. Yemek kaşığıyla 6 şeker koydum. Limon attım arkadaşlar 2 dilim de. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber kozalak tohumlarından bu şekilde pekmez, reçel de diyebilirsiniz arkadaşlar. Yaptım. Çok güzel oluyor. Denemenizi de tavsiye ederim. Yani pişman olmazsınız. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Bu şekilde siz de evinizde yapın. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber kozalak reçeli de kozalak şurubu da diyebilirsiniz arkadaşlar. Şekerini çok koyarsanız reçel olur. Eğer az koyarsanız şurup olur arkadaşlar. Bunu bir şekersizini de yapabilirsiniz istiyorsanız. Eğer birazcık tatlı olsun, çocuklar yiyebilsin diyorsanız tatlısını da yapabilirsiniz. Bu çok güzel, şifalı arkadaşlar. Ben bunu kaç sefer reçelini yaptım. Bu da reçel, hem reçel hem de pekmez şeklinde yiyebilirsiniz arkadaşlar. Köpürdü. Bunun kıvamı oldu. Bunu kavanozuma boşaltıyorum arkadaşlar. Bakın burada kapağında damlasını koydum arkadaşlar. Olmuş. Çok da arkadaşlar sizinle beraber Arkadaşlar bugün sizinle beraber kozalak reçeli yaptım. Kozalak pekmezi. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın.